Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videoda eğer küçük ya da büyük finansal yatırımlarınız varsa, yani dolar aldıysanız, altın aldıysanız, faizde paranız varsa ya da borsaya girdiyseniz, işte bütün bu piyasaların tam ortasında yer alan 65 rakamının hikayesini anlatacağım size. Evet, 65'e geldiğinde verin gitsin diyorum. Peki nasıl olacak bu iş? İşte bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar, aslında bu 65 rakamının dayandığı önemli gerekçeler var. Ve birazdan iki tane tablo getireceğim. Bu iki tablo bu 65 rakamına bizi götürüyor. Nedir bu tablolar dediğimizde Hazine ve Maliye Bakanlığı'na gideceğiz. Her vatandaşın bilmesi gereken hem hayatı hem finansal yatırımları etkileyen bir durumu anlatacağım size. Yani birinci tablo Türkiye'nin toplam borç stoğu, ikinci tablo net dış borç rakamları. Arkadaşlar, bu rakamların artması ya da azalması döner enflasyonu, faizi, kuru ve borsayı etkiler. Döner sizin sofranıza koyduğunuz gıda fiyatlarını etkiler. O yüzden ben müsaadenizi isteyeceğim. Bir 4-5 dakika bunları size bir izah edeceğim. Ondan sonra da neden 65'te vermemiz gerektiği çok daha net bir şekilde oturacak. O konuya geleceğiz. Doları, faizi, borsayı konuşacağız ve 65'e vermemiz gerektiği konusunda hepimiz mutabık kalacağız. Hadi gelsin ekrana bakalım. Değerli arkadaşlarım, ilk inceleyeceğimiz tablo Türkiye'nin net dış borç stok rakamı. Bu tablo oldukça yeni, 29 Mart'ta geldi. Bakın burada 2023'ün 4. çeyreğinde Türkiye'nin net dış borç stoğunun 261 milyar 425 milyon dolar olduğunu görüyoruz ki gayri safi yurt içi hasılanın %23'üne denk geliyor. Yani neredeyse dörtte biri. Şimdi bu Türkiye için bence yüksek bir rakam arkadaşlar. Bunu birazcık daha aşağıya indirmek gerekiyor daha güvenli bir finansal gelecek için. Yabancı ülkelerle, işte Batı ülkeleriyle kıyaslarsak hocam bu daha düşük bir rakamdır diyebilen olur. Doğrudur, rakam olarak düşük görülebilir. Hatta şöyle göstereyim, bakın 2001 krizinde nerelerdeymiş bu rakam dediğimizde zirveyi arkadaşlar 42.4'te göstermiş. 2002'nin ikinci çeyreğinde Türkiye'nin net dış borç stoğu %42.4 gayri safi yurt içi hasılanın, yani bütün hepimizin çalışmalarının sonucu yarattığımız o milli değerin %42'si borçmuş. Bu çok anormal bir rakam. Bunun altında şu an değil mi? Kaç?
23.4. Bu iyidir. Hayır arkadaşlar, iyi değil. Zaten bu böyle 35'i geçtikten sonra hiç kimse, ne esnaf, ne sanayici, ne KOBİ kolunu kıpırdatacak duruma gelemez. Bu çok büyük bir dış borç krizi anlamına gelir. Anormal büyük bir dolar kıtlığı, kurun fırlaması anlamına gelir. Ama 23.4, dörtte biri de gayri safi yurt içi hasılanın neredeyse. Bu da iyi değil. Neden? Şunu sorabilirsiniz dedim. İşte İngiltere'nin, İtalya'nın ne bileyim oranının daha altında değil mi falan. Ama o ülkelerde arkadaşlar bir kullanılan dolar, euro rezerv para. Zaten adamlar bunu basıyor. İkinci nokta, yüksek teknoloji üretim kapasiteleri olduğu için, küresel markaları olduğu için bu borcu kapatma konusunda kaynak bulma sıkıntıları yok. Türkiye düşük teknolojili üretim yaptığı için rekabet edemiyor zaten. Verimlilik yok şirketlerinde ve kasa anormal derecede eksi. Kasası anormal derecede eksi olan bir ülkenin net dış borç stoğu gayri safi yurt içi hasılaya oranlı 23'ler 24'lerse burada bir risk vardır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ve şimdi gelelim bir de hem iç hem dış borç toplamına. Esas bakın alarm zilleri orada çalıyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, 65 rakamıyla bu tabloların ne alakası var diyebilirsiniz. Ama şunu söyleyelim, bu tabloyu açıklamadan önce bu Türkiye'nin kamunun hem dış hem iç toplam borç stoğunu gösteriyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda istatistikler kısmında hepiniz görebilirsiniz ve güncel tablolar. Şimdi dış borç rakamı arkadaşlar arttığı zaman gayri safi yurt içi hasılaya göre sizin zaten fiziki olarak bu borcu ödemek için dolar euro bulmanız gerekiyor. Haliyle bu dönüp kurlar üzerine baskı yapar. Türkiye'nin dış borç ödeme takviminin yoğun olduğu aylarda kurun yukarı gittiğini biliyoruz zaten. Artı bu borçlara hem dış borca hem iç borca, ki şimdi bakın iç borç da katıldı burada denkleme, bunlara bir faiz ödüyorsunuz. 2024'te ödeyeceğiniz faiz 1.2 trilyon. Bu 1.2 trilyon nedir biliyor musunuz? 1.2 trilyon her zaman söylüyorum. Bir kez daha söyleyeceğim. Çok büyük bir rakam. Yani bütün emeklilerin maaşını 17 bin lira yapabilecek bir kaynak. Ama siz bunu tefecilere veriyorsunuz. Bakın lafı çok uzatmayalım. 2018'de toplam iç borç, dış borç, TL, döviz stok, toplam stok 1 trilyon. 2019'da 1.3, 2020'de 1.8, 2021'de 2.7 ve <laughs> 2022'de kopuyor 4 trilyon. 2023'te 6.7 trilyon. Sıkı durun, bakın 6.7 trilyon ya 2023 sonunda. 2024'ün Şubat ayında arkadaşlar bakın 7.2 trilyon.
Ve önümüzdeki 5 ay için 600 milyarlık hazine borç servisi yapacak ve tekrar borçlanacak. Aynen kredi kartına takla attırır gibi borca takla attırıyorlar. Bu 7.2 trilyon olmuş. Neye göre? 2023'te 6.7'ymiş. Üstüne bunun 500 milyar daha koymuş. Arkadaşlar bakın faiz ödeniyor. Ödenen bu faiz bütçeden alınıyor. Bütçeye nereden geliyor? Sizden geliyor zamlar ve vergilerle. Haliyle bu enflasyonu yukarıya çıkarttığı zaman sizin faiziniz ve dolarınız da yukarıya doğru gidecek. Ve 65 rakamının kaynağında olan önemli gerekçelerden birisi de işte bunlar. Değerli arkadaşlarım, tabloları gördünüz. Şimdi buradan çıkan sonuç ne? Türkiye'nin öyle birilerinin iddia ettiği gibi seçimden sonra IMF falan gitmesine gerek yok. Çünkü hükümet borcu alıyor, deli gibi borçlanabiliyor ve faizi de halka ödetiyor. Dolayısıyla neden IMF'e gitsin de IMF komiserlerinin denetimine girsin, sen parayı nereye harcadın diye öbür tarafa izahat versin. Ve bakın ben size şunu önceki videolarda arz ettim, söyledim. İsveç'in NATO'ya girişi, Türkiye'nin Batı İttifakı ile arasını düzeltmesi, keza göçmenlerin Türkiye'de kalması, bir yere gitmemesi, Avrupa'nın önünde bir set olması, bu da Batı ile arasını düzelten bir gerekçe. Ve dönüp baktığım zaman çok ağır bir Filistin sorunu var ama Türkiye'nin İsrail'le ticareti tam gaz devam ediyor. Ve şimdi ne var arkadaşlar? Ayın 9'unda, 9 Mayıs'ta daha doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı Amerika'ya gidecek. Amerika'da Biden ne isteyecek kendisinden? Rusya'ya olan yaptırımlarda Türkiye'nin daha aktif bir şekilde bu yaptırımlara destek vermesini isteyecek. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve yönetiminin çok daha az Putinci bir tablo gösterdiği dönemde dış sermayeyi çekebilme adına bence burada da Amerika ile beraber bir patikaya girileceği muhakkak. Bakın diyorum, İsveç'e eyvallah denildi. Göçmenler konusunda eyvallah denildi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Körfez'den Yunanistan'a, Birleşik Devletler'e gidecek işte bir arayı düzeltme Mısır'la bir çabaları var zaten. Niye? Çünkü kasa ekside. Bu eksideki kasayla 2028'e gidilemez. Dolayısıyla bizim hem ihracatımızı yaptığımız hem dış borcu bulduğumuz Batı ile arayı düzeltmemiz gerekiyordu ve bu da düzeltiliyor. 9 Mayıs'ta da burada zirve noktasına çıkacak arkadaşlar. Ve bakın bunun delili olarak zaten haberlerde gördüğünüz Dünya Bankası'ndan 1,5 milyar dolarlık bir kredi geldi.
9'undan sonra an itibariyle bizim borsaya giriş yaptığını gördüğümüz yabancı sermayenin dönüp tahvil piyasasına da girerek burada bizim kurla mücadelemizde bir destek unsuru olacağını değerlendiriyoruz. Neden? Az önce saydığımız dış politik manevralardan dolayı. Dolayısıyla arkadaşlar sıcak para gelecek. Tabii ki keşke fabrika kurmak için gelseler ama öyle bir duruma girdik ki sıcak paraya, yani tahvile, faize gelecek paraya bile ellerimizi açmış bekliyoruz. Ama 9'undan sonra, 9 Mayıs'tan sonra bu paranın tahvil piyasasına da geleceğini hep beraber göreceğiz. An itibariyle zaten ben hep söyledim. Borsada başarılı şirketlere yabancı ordinoları geliyor. Ben haftalar, aylar öncesinden Sazan Sarmalı'nı anlattım. Yabancı dedim daima dipten mal kazır. İyi şirketleri kazır. 2022'den farkımız 2024'te bu olacak dedim. Ne yazık ki bizim milletimiz borsaya küstü gitti. Yabancı şimdi bunu kazıyor ve tadını da kuvvetle muhtemel o çıkartacak gibi, üzgünüm. Ama ben bir aydın olarak ikazımı yaptım. O zaman değerli arkadaşlarım, eğer borçlanma tam gaz devam edecekse ve ediyor zaten, tabloları gördünüz. Devlet çarkı tabii ki durmaz. Zira borçla dönüyor. Halk fakirleşiyor bunun sonucu. Neden? Çünkü tefeciye kaynaklar akıyor. 1.2 trilyon siz faiz ödeyeceksiniz. Ben dün Sözcü TV'de çıktım, akşam programda konuştum. Dedim ki yani emekliye kaynak yokmuş. Ya nasıl emekliye kaynak yok? EYT'li niye yapmışsın? Ya 1.2 trilyon sen tefeciye ödüyorsun. O parayı emeklilerin tamamına aktarsan bütün hepimizin maaşı 17 bin lira olur. Dolayısıyla Türkiye'de bir kaynak var. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu manada kur da patlamaz, çatlamaz. Niye? Senin Merkez Bankan yüksek faizli dış borçla beslendiği sürece neden kur patlasın? Yani kuru bir şekilde paçasından yakalayacak kadar piyasaya basabilecek doları, euroyu borçla alıyorlarsa ne olacak yani? Kur mu patlayacak? Bakın ama bunun sonunda ne oluyor? Kuru tutacak borcun faizini biz ödüyoruz. Yani faizi bizden çıkarak o kura baskı yapılıyor. Ve ondan sonra da kur patlamadı mı diyeceğiz. Kurun patlamaması bir başarı mıdır diyeceğiz. Hayır arkadaşlar. Sen onu tutabilmek için deli gibi öbür tarafta faiz ödüyorsan aslında burada iktisadi bir başarı yoktur. Bunu bilmemiz lazım. Ve son olarak şunu diyeyim. Şu 65 rakamına geleyim esas. Yatırımlara gelelim. Şimdi bu enflasyon bütçe açığıyla artacak mı? Vergiler, zamlar bütçe açığını kapatıyor diyoruz. Yapısal sorunlar var tarım sanayi. Onu biliyorsunuz, ezberlediniz. Şimdi faiz ödemelerinden bahsettik.
Dolayısıyla sizin enflasyonunuz 70'e vuracak. Ben bunu dedim. Bak bütün dış raporlar benim aylar önce dediğim noktalara doğru geliyor arkadaşlar. Çok büyük adam olduğum için değil. Rakamları ve işaretleri yan yana koymaktan dolayı bu yorumu yapıyoruz. Eğer 70'e vuracaksa burada önümüzdeki ay enflasyon raporu çok önemli olacak. Buna dikkat edin. Burada enflasyonun yukarıya gitmesi söz konusu olursa bizim merkezin bir faiz artırımı daha gelebilir. Ve böyle bir durumda sizin mevduat faizleriniz 65'i aşar. Arkadaşlar 65-70 arası mevduat faizi gördüğünüz zaman Türk lirasında bekleyen kardeşlerimizin parayı buraya 65'e vermesi lazım. Dolayısıyla bu bir kerelik bir fırsat olarak çıkar karşınıza. Neden? Sonbaharla beraber eğer AKP siyasette, ne bileyim ekonomi politikasında şimşekten vazgeçiyorum gibi bir çılgınlık yapmayacaktır, yapamaz. Rezervde para yok çünkü eli mahkum. Batı ile arayı düzeltiyor. İşte 9'unda gidecek diyoruz. Burada yaz etkisi, baz etkisi ve zirve pik yapıp bir gerileme olduğu zaman 9. aydan itibaren o faizler aşağı inecek arkadaşlar. O 65'ten bu noktada faydalanmanız lazım. Kur yukarıya gidecek diyoruz tabii ki ama yüksek faizli dış borçta kura basıldığı için siz kur yukarı gitmiyormuş gibi görebilirsiniz. Yıl sonunda 41, 42, 43 her neyse 44 lirayı 50 diyorlardı olmadı. Hayır, arkasında faiz ödedin. Dolayısıyla böyle bir mekanizma var arkasında da. Ve şunu tekrar söylüyorum. Yabancı sermayenin seçici olarak enflasyondan beslenen Türk holding şirket ve bankalarına gireceği de muhakkak. Bir kez daha ben insanları bu bilanço dönemi devam ediyor. Biz Anadolu Aslanları grubunda bunu anlatıyoruz. Karlı şirketleri öğrenmeye davet ediyorum. Ve yine bir çağrı yapacağım arkadaşlar. Bunu sizin finansal güvenliğiniz için yapıyorum. Aileniz için, kendi finansal güvenliğiniz için 2028'e kadar bu faiz ödeyerek kura basma, devlet çarkını zamlar ve vergilerle döndürme devam ettiği sürece yoksullaşacağız. Gelirler düşecek. Borsada ticareti öğrenin. Biz bunu Avrasya Yatırım, Anadolu Aslanları grubu Türkiye'nin en iyi yatırımcı okuluna sahip. Ha bunu öğrenmek istemiyorsanız saygı duyarım. Arkadaşlar gidin e-ticaret öğrenin. Gidin farklı bir yazılım öğrenin. Bir kursa gidin. Konfor alanınızdan çıkın, kendinizi geliştirin değerli arkadaşlarım. Koltuğunuza oturduğunuz zaman bilin ki o koltuk bataklıktır ve sizi çeker. Lütfen kendinizde değişim yapacak bir işe imza atın. Sabırsız olmayın. Sabırlı bir şekilde o işi öğrenin. Çünkü ek gelirlere ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.